<chuckles>
Ne oluyor?
Ne? Ne? Ne?
Video kaydı var, yemin ederim reportlayacağım.
O çok kötü. Şaka yaptım.
Her topu atlayacağım bundan sonra. Cana güvenen amını sikeyim.
Özel formülde.
<laughs> Lan bu top niye içeri girmiyor?
Amına servis.
Oo.
Ne yapıyorsun?
Böyle olmasını istemedim ki ben. Oy.
Uş. Adam bak böyle gitti.
Git bump atacağım.
Nasıl yani?
Kanka korkuyorum. Niye oradan kullandın? İçeride mi o amına koyayım? Güzel.
<laughs> Reis arayışta.
Easy, şimdi bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Rahat ol.
Amına koyayım, bir de dans ediyor.
Reis formüller kitabına bir şey arıyor.
Bak sahne. Sahne bu.
Kanka nereden atıyorsun ya? Kanka o...
Jinko formüller kitabı.
Amına oğlu Jinko formülü.
Evet. Form.
Bu formülün ismi ana sikim götüne sokup.
Yedik bu arada bak. Yazıyorum bunu.
Amına koyayım bize atmasın ha.
<laughs>
<chuckles>
Ya bitti amına koyayım.
Ne?
Matematik hocanı domaltayım seni Emir.
Ya Yiğit dördüncü al artık yeter ya.
<laughs>
Can Recep'ir gidişi.
Hay amını sikeceğim bu Jinko'yu. Jinko mudur, Jinko mudur?
Emir,
Ne?
Sakusa'yı. O no.
Emir, Emir göz kararı.
<chuckles>
Hayır.
Ne
Oha.
Ne?
Amına koyayım.
Vuracağıma o kadar emin oldu ki. <chuckles>
Ben bıraktım abi. İki şekilde de bıraktım. Hem oyunda bıraktım hem gerçek hayatta bıraktım amına.
<laughs> Oha. Dön artık. Dönse var ya girecek.
Dönerse senindir.
Paşalar gibi döner.
Biz nasıl 22-17 amına koyayım skor? Yani 22-3 falan olması lazımdı şu an ya. Kanka. Udin din din ne atıyor topu ama.
Ya ama tepki vermedi abi, ağlayacağım bak.
Gel kurtuş. Bak dedim ama.
İşte kurtçuklarını almış.
İnsan az bir tepki verirdi ya.
Kanka adam gene bana geliyor. Gene.
Adam,
Gelsene kanka ya. Hala ne yapıyorsun orada? Görmüyor musun adamı burada?
Derken Shaco kill aldırdı.
Ya kanka ya. Hiç oyun takibi yok Shadow'da.
oğlum bu adam geride ulti atmış adam ona sana gitsem o ölecek.
Ya kanka adam yok ki orada. Volibear orada mıydı?
Lan gör bu ne?
Vardı ya.
Kuleyi verdik abi.
Bakayım.
Vermeyiz gel.
Oğlum ya Kindred'ın canı çok az kalmıştı. Bir flash attı. Flash yok bu arada.
Baba bir de orada bekliyorlar. Bak bak bak.
Biz iki onlar mı abi?
Gel. Gel gel. Yani biz zeki onlar mıymış?
<laughs>
Abi neden ikili yazıyorsun sikerleri?
Şey sansür atıyor.
Ban yememek için.
Pan yenilmiyor ki zaten ya.
Bana flash atacakmış gibi hissediyorum da. O yüzden yaklaşmıyorum şu anda. Sen dövdün zaten amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Tamam şu anda yiyor bu arada.
Oo.
Çok can çalıyor alamam ya.
Gir içeri.
Vurmuyor. İstiklal Marşı'na geçiyor kaçar.
Çok iyisin be Emir. Emir sana yaklaşamaz.
Gene geldi bak bak tipe bak nasıl geliyor. Oy.
BC'nin kostümü ne güzelmiş lan.
Emir önümde dur.
Ezreal da ne sakat gameplay attı. <laughs>
Emir! <laughs> Emir! Emir her adamları kestiğimizde bunu spamlayacak herhalde artık. Bir gidelim şu Malzahar'a bir gidelim bakalım. 3-0 olmuş.
Adamlar bana bir şey yapamıyor. Adamlar şey geliyor. 3 kişi 4 kişi geliyor beni kesmek için.
İşte biz geliyoruz artık.
Öldüm amına koyayım ya.
Biz herkesi keseriz şu anda.
Tipe bak orospu çocuğunun tipe bak amına. Adam kule altı ulti atıyor adam bana. Hiçbir şey de yapmıyor kule.
Oğlum senin lane'de kazanmana gerek yok zaten.
Yapamaz.
Oğlum oyun tekrar nasıl alınıyor?
Yine burada.
5'te 3.
Tövbe estağfurullah.
Var olsun.
Ezip geçiyor.
Alime bak. Alilerime bak. Üçüncü alime de bak. Ananı karını
İptal.
Aa, Amorant'a bilmiyorum.
Her günde. Bugün ne oldu? Bugün adam benim göbek deliğime çok bir bak. Benim göbek deliğini sikim dedi adam bana.
Doğru demişim ben de.
<laughs> Ben öyle bir küfür yesem ne anlatacağım diyorum.
Üçü tamam.
Mert'e dersin kanka benim göbek deliğini sikim ya.
Bu arada ben güzel küfürler böyle favorim derim ben. Kerem bir iki kere ben de demiş.
Bir de favori seçmiş abi adam. Ağlamalık ya.
Favori
Gitti.
Çok mantıklı değil mi ama?
Keep up. Aa, too fast.
Never give.
Nice Fox verdi.
10 öldürme kaldı.
Dur abi, onu öldürme kaldı. Hemen onaylayacağım.
Sus artık.
Onaylıyorum abi.
Amına koyayım, benimki daha şey güncelleme yapıyor ya.
Onay diyorum.
Başla abi.
Güncelleme yapıyor ya. Amına 1 GB güncelleme.
Yes no.
Anlıyorum abi.
Niye kullanmıyorsun?
Oo.
Gerçekten kullanmıyor musun?
Kullanıyor mu?
Ha.
Kerem nerede? Kerem yok.
Kerem öldü yeter.
Emir'le olacağım. Ben Emir'le olacağım. Karşıya geç.
Ne?
Git karşıya geç, Emir'le olacağım.
<laughs> Geç karşı.
Ben niye karşıya geçiyorum?
Sen geç.
Ananı sikim böyle bir şey.
Evet. Fantastik servisler.
Vanguard ihtimali gerçekten aynı.
Tamam ben bunun o formülünü buldum. Kimseye de vermeyeceğim.
Allah korusun amına koyayım. Verme zaten.
<laughs> Oy.
Of. Dur dur tamam.
Gitmiyor ya. Bozuldu. Takımda can yok ya.
What the fuck?
Sen önceden mi vuruyorsun onu yaparken?
Yo.
Oha.
<laughs>
Ne oldu?
Ama büyük.
Aa lan. Yo.
Mal.
Ya bir şey deniyordum ama. Bak kliye basıyorsun ya bir şey oluyor.
Tamam.
Biz keşfet.
Tekerleği bulamayan adam.
<laughs>
Dedim ayda yılda bir şurada duruyor. Hop diye hareket etmeye başladı bir adam.